Bölüm yirmi iki. Nasihat, ikaz ve hatırlatma. Bütün müminler kardeştirler. kırk dokuz Hucurat on. Allah Nuh aleyhisselam'dan haber vererek şöyle buyuruyor: Ben size öğütler veriyorum. yedi Araf altmış iki. Size dürüst ve güvenilir öğütler veriyorum. yedi Araf altmış sekiz. Hadis yüz seksen üç. Ebu Rukayye Temim İbn Evs ed-Dari'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem din nasihattir buyurdu. Biz de kendisine kimin için nasihattir dedik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Allah için, kitabı için, Rasulü için, müminlerin yöneticileri ve tüm Müslümanlar içindir buyurdu. Hadis yüz seksen dört. Cerir İbni Abdullah Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme namazı her an devam ve duyarlılık üzere kılacağıma, zekatı hakkıyla vereceğime ve tüm Müslümanlara her zaman nasihatte bulunacağıma dair anlaşıp siyasi otoritesini kabul edip elini sıkmıştım. Hadis yüz seksen beş. Enes'ten Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular: Sizden biriniz kendisi için arzu edip istediği şeyi din kardeşi için de arzu edip istemedikçe tam bir şekilde iman etmiş olamaz.